Görüyorsunuz. Şu anda ay birazcık daha sarı olmuş gibi bir durumda. Tabi bu kamera olduğu için daha farklı gözükebilir. Bakın hafiften bir sarılık var. Ama sizce bu neden oluyor? Ay bildiğiniz gibi bir ışık kaynağıdır ama aslında aldığı ışığı güneşten yansıtır. Yani ışığı güneşten yansıtıyor o. Ve arkadaşlar ayın açık olan yeri, yani ışık olan yeri güneşin vurduğu yerdir. Yani şu an hiçbir karanlık yer olmadığı için demek ki güneş ayın, gördüğümüz ayın yani arkasına vuruyor. O. Ama bizim konumuz bu değil. Bu sadece size bir anlatımımdı. Sarı ay olayı nasıl oluşuyor? Arkadaşlar yani çoğunlukla güneşin bir gün çok fazla aydınlık olmadığı bir günde oluşur. Çünkü güneşin aydınlık seviyesi ayı da etkiliyor. Mesela 5500 derece olan bir günde, yani güneşin 5500 derece olduğu bir günde ay beyaz görünüyor. Ama güneşin 5000 derece olduğu bir gecede ay daha farklı, daha da sarı gibi gözüküyor. Ve eğer güneş de daha sıcak olsaydı ay da daha mavi gözükecekti. Ve şu anda ayın orayı bulutlar bastı. O yüzden ben de bunu çok gösteremedim. Yani sarı ay olayı böyle oluşuyor. Merak edenler için böyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar adı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.